Sizleri nefes farkındalığı meditasyonuna davet ediyorum. Öncelikle uygun bir duruş yakalayın. Dik ama yumuşak. Kendinizi kasmadan. Rahat ve aynı zamanda uyanık bir duruş. Omuzlar rahat, kollar rahat. Elleriniz bedeninizin iki yanında veya kucağınızda olabilir. Dilerseniz elinizi kalbinize, karnınıza koyabilirsiniz. Sizin için uygunsa gözlerinizi kapatın. Eğer uygun değilse gözünüzü kısarak karşıda bir noktaya odaklayarak devam edebilirsiniz. Ayak tabanlarınızın yere dokunuşunu fark etmeye davet ediyorum size. Ayaklarınız ve altında duran yer. Oturduğunuz yerle olan temasınız, bacaklarınızın, kalçanızın teması, kıyafetlerinizin bedeninize dokunuşu bir bakın. Ve şimdi sizi en kadim dostunuz nefesinizi fark etmeye davet ediyorum. Nefesinizin burnunuzdan girişi, bedeninize yayılışı ve oradan çıkışı. Bir bakın, nefesinizi en çok nerede hissediyorsunuz? Belki göğsünüzde, göğsünüz inip çıkıyor. Belki karnınızda, karnınızın yükselişi, alçalışı. Ya da omuzlarınız olabilir. Omuzlarınız yukarı çıkıp aşağı iniyor olabilir. Belki de burun deliklerinizin ucu. Nazik bir merakla gözlemlemek. Bir bakın nefesiniz nasıl? Hızlı mı? Yavaş mı? Derin mi? Kesik kesik mi? Değiştirmeye çalışmadan, müdahale etmeden sadece bir çocuk edasıyla izlemek.
Ve her ne varsa onu fark etmek. Nefes alışınız, nefesin bütün bedeninize yayılışı ve her nefeste yeni bir an. Her nefeste bedeninize gelen tazelik ve canlılık. Nefesiniz her an yanınızda olan, bu anda olduğunuzu hissettiren önemli bir dost. Dilerseniz nefesinizin derinleşmesine izin verebilirsiniz. Nefes alıp verdikçe bedeninizde olan değişikliklere bakın. Belki burnunuzun ucunda bir havanın dokunuşu, belki bedeninizin rahatlayışı, belki hiçbir şey yok. Her ne varsa yargısızca, nazikçe ve sabırla gözlemlemek. Ve uygulamanın sonuna doğru yaklaşırken nefesinizin normal akışında seyretmesine izin verin. Sizin için uygun olduğu zaman gözlerinizi açarak çalışmayı tamamlayabilir ve buraya gelebilirsiniz.